Harika Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın ağzı yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Yarım kilo kuşbaşı etimiz, bir kase karışık baharatım, iki yemek kaşığı yoğurdum, bir kase yazdan hazırlamış olduğum melemenlik sosum, bir baş sarımsağım, iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı biberim, bir yemek kaşığı tuzum, bir adet de maden suyum. Yapımına başlayalım. Etimizin daha iyi yumuşaması için bir adet maden suyumuzu etimizin içerisine karıştırıyoruz. Yaklaşık on beş dakika kadar bekleteceğim ben sodada. Tavamızı ocağımızın üzerine aldık. Çok az sıvı yağ ekliyorum. Etimizi tavamızın içerisine alıyorum. Tavada kavuracağım daha öncesinde suyunu çekene kadar. Evet, etimiz suyunu çekmek üzere. Biraz daha kaynadıktan sonra borcamımı alacağım. Evet, etimi borcamıma ilave ediyorum. Sarımsaklarımı ince ince doğrayıp etimin üzerine döküyorum. Yeşil biberimi doğrayıp ilave edeceğim. Kırmızı biberimi de aynı şekilde doğrayıp ilave edeceğim. iki yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Yoğurt harika bir lezzet katıyor. Bir kase melemenlik sosumu ilave ediyorum.
Bir kase karışık baharatımı ilave ediyorum. Arzuya göre baharatını çoğaltabilirsiniz. Karabiber ilave edebilirsiniz. Bir kaşık da biber salçamı ilave ettikten sonra harcımı karıştırıyorum. Evet, üzerine çok az sıvı yağ ilave ettikten sonra bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. İsteğe göre ikinci su bardağını da katabilirsiniz. Evet, harcımız hazır. Fırınımızı alıyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.